Evet, selam arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar dilerim. Sezonun yavaş yavaş kıpırdadığı, hareketlendiği günlerdeyiz. Ülkemiz genelinde harmanın, hasadın başlamak üzere olduğu, daha doğrusu sahil kenarlarında başladığı veya başlamak üzere olduğu günlerdeyiz. Arkadaşlar, bu yıl en çok konuşulan biçerdöver biçim fiyatları ve mazot fiyatları. Tabii ki maliyet hesaplarıyla beraber bakım masrafları, şoför fiyatları oldu. En çok sıkıntıya sokan ise tabii ki mazot fiyatları oldu. Fakat e, bence en büyük fiyat, e, sıkıntı biçerciler içerisindeki uyanık geçinen, kendini e, akıllı sanan, e, ne bileyim dilim varmıyor ama üçkağıtçı biçerciler diyeyim arkadaşlar. Çünkü burada Aydın Söke'deyiz. Fiyat yüz beş lira açıklandı. Ama herkes diyor ki bu rakam bizi kurtarır bir rakam değil. Zaten altmış lira mazot yakacak. Bugünkü rakamla o da. Bunun yol masrafı var, yemek masrafı var, bakımı var, şoförü var, var oğlu var. Nasıl kurtaracağız? Konuşuyoruz ama oradan biçercinin birisi çıkıyor. Diyor ki ben seksen liraya biçerim. Bir başkası diyor ki ben doksan liraya biçerim. Arkadaşlar nasıl biçiyor bu insanlar? Bunlar nasıl kazanıyorlar? Yani bu para nasıl kazanılıyor? Yani seksen liraya, doksan liraya, biz yüz liraya, yüz beş liraya acaba kazanır mıyız? Bir şey kalır mı? Değer mi diye düşünürken bu insanlar nasıl kazanıyor arkadaşlar? Anlamış değilim. Dolayısıyla biçercinin en büyük düşmanı yine maalesef biçercidir. Herkese hayırlı işler.